Eşim Doğa Ünal doğuma alınmış.
Hemen bakıyorum. Odaya alınmış. 6. kat 6607 numara. Asansörler ileride sağda.
Tamam, sağ ol. Doğa. Doğa. Sevgilim her şey yoluna girecek, merak etme. Bak, bebeklerimiz doğdu. Ben de yanındayım.
Hastanın eşisiniz sanırım.
Evet.
Biraz dışarıda konuşabilir miyiz?
Bir sorun mu var?
Koridorda konuşalım. Buyurun. İsminiz?
Fatih.
Fatih Bey. Eşiniz hastanemize geldiğinde doğum başlamıştı. Riskli bir doğum olduğu için sezaryen uygun gördük.
Tamam. Ama bir sorun yok değil mi? Bebekler nerede? İyiler mi?
Ne oluyor?
Doktor hanım. Kötü bir şey olmadığını söyle.
Bebeklerden birini maalesef kaybettik.
Ne demek? Ne demek kaybettik? Nasıl kaybettiniz? Kaybettik ne demek oluyor?
Kordon boynuna dolanmıştı. Kalbini çalıştırmaya çalıştık. Fakat
Öldü mü?
kurtaramadık.
Öldü mü? Bebek öldü mü?
Başımız sağ olsun ama.
Sağ olasın baba. Ne demek başımız sağ olsun? Başımız sağ olmasın. Baba. Baba bebek odağı, baba bebek odağı, baba. Baba bebekler ölmez. Ölmez baba, bebekler ölmez.
Annenin durumu nasıl? Ben teyzesiyim.
Annemizin durumu iyi.
Haberi var mı peki?
Yok, söylemedik.
Hangi bebekti?
Erkek bebeği kaybettik.
Teşekkürler.